Ada şimdi küçük balon patlatacak. Hem de içi su dolu.
Burada.
Buradan baştan başla bakalım Ada. Ada bir elinle balonu tut, bir elinle patlat anneciğim. Balonu da tut. Patlamaz yoksa. Tut sıkıca. Patlat şimdi. Hadi Adacık. Aferin benim kızıma. Patlat Ada. Kırmızıyı patlat anneciğim bakayım. Ada patladı o. Su çıkıyor. <laughs> Kırmızıyı patlat Ada. Ay! <laughs> Ada su çıkıyor bunlar. Beyazı da. Bunlar patladı, şimdi su çıkıyor içinden. Patlat Ada. <laughs> Kırmızı. Evet.